Ayşen Şahin, on iki Temmuz iki bin yirmi beş, Evrensel. Olmayana ergi. Meclis tutanaklarına geçen bu kaçıncı utançtır sayamıyorum. Yurttaşının değersizliğiyle alay edenler tarihe bir kara leke daha bıraktılar. Milletvekili Elif Esen, olması gereken en düşük emekli maaşı otuz beş bin liradır. A K P, M H P sıralarından kahkahalar, uğultu. T C K iki yüz on altı sürekli muhalif kesimin karşısına çıkan bir kanun. Halkı aşağılama suçuna dair ikinci maddesi uyarınca kahkaha atanlar suçsuz mudur? Toplumun alın teriyle yaşayan en büyük kesimini bu hayatı yaşanır kılma yetisinden uzak görüp, hiçbir şeye layık bulmayıp emeğinin değerini aşağılamaktan başka nedir ki kahkahayla karşılamak? Emekliye veremediği her kuruş için başı önde gezmesi gerekenlerin pişkinliği nasıl da kolayca geldi geçti gündemden. Keşke asgari ücretin dokuz katı maaş alıp bir dönem sonra emekliliği garantileyen vekil aymazlığı üzerinden görebilseydik durumu. Ancak herkesin malumu iktidar vekillerinin ancak cep harçlığı o vekil maaşı. O rahat koltuklarından kahkaha attılar. Emekliler, emekçiler ne yapacak parayı? Ne biliriz ki biz yaşamaya dair? Anca işe gidelim, fazla mesailerle, ek işlerle ayın sonunu görmeye çalışalım. Açalım ele geçirilmiş televizyon kanallarındaki diziler karşısında yorgunluktan bayılalım. yetmiş yaşında güvensiz çalışma koşullarında bir iş kazasında ölüp gidelim. Zabıtalar kovalasın. seksen yaşında yol kenarında dağdan bayırdan topladığımız otları satmaya çalışırken kağıt toplayalım bükük belimizle, siyatikli bacaklarımızla. El örgüsü lifler satalım gecenin kör karanlığında el alemin alem yaptığı sofraları gezerek. Bize bundan fazlası ne gerek? Biz ne anlarız memleketi gezmekten, müzelere gidip ne yapacağız? Biz neden vize almak isteyelim ki, kim ne yapsın bizim başka memleketlere olan merakımızı? Neden müzik dinlemek isteyelim konsere gidip? Neden izlemek isteyelim tiyatroyu? Biz ne anlarız operadan, baleden? Biz ne yapacağız döner yiyip de? Biz kimiz ki kalabalık sofralarda misafir ağırlamak isteyelim? Neden denize girme ihtiyacımız olsun? Biz bu çocukları güzel günler yaşatmak için değil, beyefendi buyurdu diye yaptık, memleketin nüfusu azalmasındı maksat. Yeni iş gücü lazım olur diye var onlar. Yoksa iyi bir eğitim, müzik kursu, halk oyunları, drama, spor dersleri neye gerek? Dondurmayı da senede bir bayramda tadarlar işte. Alt tarafı çocuk, abartma. Sen kimsin ki emekliliğinde kendine malzeme alıp bahçende marangozluk deneyesin? Sen kimsin ki hayat boyu ertelenmiş o izne gerek duyulmayan uzun süreli tatiline çıkasın?
Üç tarafı denizlerle çevrili memleketin sahil tesisleri dünyanın geri kalan ülkelerinin emeklileri ve emekçileri için ayrıldı bilmez misin? Onlar bir emekli maaşıyla iki hafta her şey dahil otele uçak bedeli içinde gelir, sen rezervasyon yapmak istersen tarifen ayrıdır. Vekillerinin hakkıdır tas kebaplar, tropikal meyveler. Sen daha iki dal kiraz yemek için kurtlanmasını bekleyeceksin. Bu akşamlıkta bulguru bulduğuna şükredeceksin. Paradan başka zevk bilmezlerin elinde beton döküldü koca bir halkın yaşam tahayyülü üzerine. Köylü mecburiyetten köylüdür sanıyor bunlar. Hani tarlasına parayı bassan hemen verecek onlara beton döksünler diye. Sonra da güle oynaya şehre geçecek balkonsuz bir tokiye. Bir derenin gözelerinden buz gibi suyu içebilmek, sırtını kendiyle bir büyüyen ağaca yaslayabilmek, kuzuların doğumunu, tarlanın hasadını bekleyerek yaşamak, yaşamaktan sayılmıyor onlar için. Neden tercih etsin ki köyünde kalmayı? Üç kuruş daha verin imzayı atsınlar, iki gaz daha sıkın pes etsinler, süpürün madenin önünden sussunlar. Sen kimsin ki oy verip de yönetim seçeceksin? Seçsen ne olur? Alırım seçtiğini, atarım kendi istediğimi. Senin oyunun hükmü mü kaldı? Böyle bunların algısı. Gözümüzün içine baka baka alay ediyorlar şu hayatı hak edişimizle. Dünya bizi onurumuzla, neşemizle, misafirperverliğimizle tanırdı. Sömürge olmamak adına ölümü göze almışların çocuklarıydık. Savaşta bile başkaydık. Anzakların her sene akın akın gelmesi bundandı. Tam bağımsızlık uğruna kendi idam sehpasını tekmeleyenlerin tarihiyle büyüdük. Şimdi yüzümüze kahkaha atıyorlar emeğin hakkı konuşulunca. Kendimizi nasıl da köleliğin sınırında bulduk. Kendi ülkende parya, kendi memleketinde mülteci bir hayat. Bu satırları yazarken barışın adımları atılacak. Hep barıştan yana olduk. Halkların kardeşliğinden, eşit yurttaşlıktan. Barış demek yasakken de söyledik. Barış diyenler işinden edilirken, çocuklar ölmesin diyen Ayşe öğretmen kucağında bebeğiyle hapse atılırken de barış dedik. Ama barış kelimesi bu iktidarın diline yaraşır mı bilmiyorum. Ne demokrasi, ne hukuk, ne adalet. Nereye dayanacak bakalım o barış? Boşlukta mı salınacak diğer tüm hayallerimiz gibi? Bir zemine oturacaksa bunlarla değil, halkla olacak. Biz bir soruyu hep yanlış sorduk. Bu iktidar daha ne yapabilir ki diye. Çünkü yanıtı ararken hep kendi izan, mantık, hukuk, adalet sınırımızda düşünüyorduk. Yapılabilecekler üzerinden senaryolar düşünebiliyorduk. Oysa iktidarın sınırı yok, limiti yok. Ne yapamazlar diye sormak gerekirdi. Mantık, hukuk, izan algımız uyarınca neyin yapılamayacağına kafa yormak lazımdı. En büyük tehdit, en akıl almaz ama başa gelir hadise ve en gerçekçi önlem böyle bir soruya yanıt ararken bulunabilir.
Olmayana ergi kavramını bilirsiniz. Onu denemeli. Buraya kadar getirilmiş bir barış sürecinde artık ne yapamaz bu iktidar? İktidarda kalabilmek için daha da ne yapılamaz? Yoksulluğumuza kahkaha atılmış hem de meclis tutanağına geçirilerek. Daha ne yaşatılamaz bize? Öngörmeye çalışırken çıta bura olsun. Maaşını ödediğim vekiller tarafından hayalini bile kuramadığım emekliliğimle alay edildi. Affetmiyorum. Bu da burada dursun. Ayşen Şahin.